Selamünaleyküm. Hayırlı günler. Mikracı kardeşlerime. Evet, nasip olursa mikralarımız yine yeni nesile devam ediyoruz. Evet, mikramız Yozgat'tan gelen mikramız bitti Allah'ın izniyle. Evet, aracımız gayet çok güzel oldu. Şu an bütün testlerden geçti. Ön takıma bakacağım. Poryabilalar biraz ses yapıyor. Onları değiştireceğim nasip olursa. Abimize o şekilde konuştuk. Evet, bu mikramızda daha önce biz yapmışız. Elektrik sorunu vardı. Onu hallettik. Nasip olursa. Evet, bu mikramıza satlık. Arayan dostlarımıza ustasından mikra hayırlısıyla. Evet, mikramıza bitti. İndiriyoruz şu anda. Bir testini daha yapacağız nasip olursa. Evet, kırmızı araç da zaten bitti gibi bir şey. Gönül dostlarıma hayırlı günler diliyorum.